Şunlara bak Beyaz, nasıl da yakışmışlar birbirlerine. Bu cümleleri de gördüm ya.
Ve bu çalışıyor mu? Alo, alo. Hey, çalışıyor. Sevgili misafirlerimiz, bu mutlu günümüze hepiniz hoş geldiniz.
Aa, bu adam sazı iyice eline aldı yani.
Artık bu işler bizim zamanımızdaki gibi değil. Bugün gençler buluşuyor, konuşuyor, kendi arasında anlaşıyor. Bizim haberimiz olmuyor. Hepimizin aklı başına düğün günü geliyor. Şimdi bununla ilgili bir anımı sizlere...
Düğünden sonra anlatacaksın herhalde değil mi Demir Ağa?
Ya.
Başlayalım artık.
Buyurun.
Efendim, bugün burada bu iki genci ömür boyu birleştirmek için toplanmış bulunuyoruz. Sayın Kazım Manioğulları, Gülbeyaz Dursunoğulları ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Gülbeyaz Dursunoğlu, Kazım Manioğulları ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Hadi Kadir hadi. Gelmeyecek mi?
Vallahi bana bunu götür dedi. Sana iyi yolculuklar.
Sayın Gülbeyaz Dursunoğlu, Kazım Manioğulları ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Tekrar soruyorum. Kazım Manioğulları ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Özür dilerim. Bunu yapamayacağım.
Ne diyorsun?
Sevgili Başak, planda küçük bir değişiklik oldu. Bu yolculukta seni yalnız bırakıyorum. Tıpkı senin de bir zamanlar beni bıraktığın gibi. Ama ben sana senin bana yapmadığını yapıyorum ve bu mektubu yazıyorum. Puzzle çantanda. Yıllar sonra iade etmek üzere bir parçasını da almadım. Çünkü hikayemizde eksik bir şey yok. Bunu sabah beni öptüğünde anladım. Eskiden beni öptüğünde kanım çekilirdi. Oysa bugün hiçbir şey hissetmedim. Çünkü Gülbeyaz'ı seviyorum Başak. Hiç kimseyi sevmediğim kadar Gülbeyaz'ı seviyorum. Ne olursa olsun yaptığım yanlışları başka yanlışlarla düzeltmeye çalışmayacağım artık. Sana başarılar, bol şanslar. Umarım sen de bir gün gerçekten seversin.
Hey gidi kara.